Bombası yapacağım. İçinden böyle bir şey çıktı. Çok garip. Benimki şu. Bombamız burada. İçine Nesquik sonradan aklıma geldi ve parçalandı, yapıştırdım, çakmakla yaptım. Şimdi sütün ısınmasını bekliyoruz. Biraz cezvemi minik seçtim. O yüzden de sütüm az olacak. Birazcık ısıttım. Kapatıyorum altını ve döküyorum. Biraz döküldü gerçekten. Şimdi içine koyacağız. Çok ısınmadı ama şimdi odamda yapacağız. Deneyeceğiz. Şimdi deniyoruz. Ay çok heyecanlıyım. Oluyor sanki, açılıyor. Vay canına. Arkadaşlar kesinlikle deneyin. Deniyorum şu an.